Sevgili öğrenciler merhabalar. İlk satranç dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk dersimizde satrancın ne olduğunu, satranç taşlarından kalenin hareketlerini görmüştük. Şimdi kaldığımız yerden ikinci taşımız filden başlıyoruz. Normalde satranç taşları dizilirken kale, at, fil diye giderken ama öğretimi kolaylık açısından biz atı biraz geç öğretiyoruz. At çünkü özelliği itibariyle sizler de atı görünce anlayacağınız şekilde kaleden sonra filin öğretimi daha kolay. Şimdi gel bakalım fil nasıl bir taştır, hep birlikte görelim. Evet, ekranda gördüğünüz taşımızın adı fil. İki tane beyaz filin olduğunu görüyoruz ve iki tane de siyah filin olduğunu görüyoruz. Filler değerli arkadaşlar atların yanında yer alan ve puanları 3 puan olan taşlardır. İlerleyen slaytlarda gördüğümüz gibi filin satranç tahtasında önü açık olduğunda çapraz gittiğini görüyoruz. Fil sadece çapraz gidebilen bir taştır arkadaşlar. Burada da iki filin çapraz giden taşları görüyoruz arkadaşlar. Bu örnekte de kalede olduğu gibi filde de kendi rengindeki taşın filin hareket alanını kısıtladığını görüyoruz. Bakın filin çaprazı açıkken sonuna kadar gidebiliyorken kendi rengindeki piyonu onun hareket alanını kısıtlıyor. Bu örnekte de yine farklı renkteki bir taş ile kendi rengindeki taşın filin durumunu görüyoruz. Burada beyaz fil kendi piyonuna kadar gelebilirken yalnız fille atı yiyebileceğimizi görüyoruz. Filin de hareket yönünü söyleyecek olursak çapraz gider, önüne gelen farklı renkteki bir taşı çapraz yiyebiliyor değerli arkadaşlar. Bu örnekte de pekiştiriyoruz. Gördüğümüz gibi beyaz piyona kadar gelebilirken yalnız siyah piyonu yiyebiliyor. Evet, filin de çapraz yiyebilen bir taş olduğunu hep birlikte görelim. Bu fille ekrandaki tüm siyah taşları yemeye çalışalım. Önce bunu yersek, sonra bunu yiyoruz. Daha sonra bu, sonra bu, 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 bu değerli arkadaşlar. Hepsi gördük. Gördüğümüz gibi filin çapraz giden bir taş olduğunu gördükten sonra fil hakkında bilmemiz gereken bilgileri toparlayacak olursak iki tane beyaz fil, iki tane siyah fil olduğunu söylemiştik. Filler de ilk yatayda yer alır. Hemen atların yanında bulunur. İleri ve geri gidebilirler. Yalnız çapraz giderler. Düz ve yatay gidemezler fillerde.
Düz ve yatay karelerdeki taşları da yiyemezler. Hiçbir taşın üzerinden de atlayamazlar filler. Çapraz karedeki rakip taşı yer ve onun karesine yerleşir. Ve son olarak da puanı 3 puan olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka taşımız vezire değerli arkadaşlar. Vezir aslında satranç taşları içerisindeki en güçlü taş olduğunu söyleyelim. Göreceğiz birazdan hareketini görürken vezirin ne kadar güçlü olduğunu sizler de göreceksiniz. Aslında biz kale ve fili anlatırken aslında vezirin hareketini de öğrenmiş oluyoruz. Hep birlikte bakalım bakın. Vezir şahtan sonraki en değerli taştır. Şah satrancın en temel taşı, satrançta şahmat kavramını duymuşsunuzdur. Şahsız satranç olmadığı için buradaki en şahtan sonraki en önemli taşlardan biri ama hareket alanı olarak da en güçlü taş vezir diyebiliriz. Hep birlikte görelim değerli arkadaşlar. Bakın vezir fil ve kalenin hareketlerini tek başına yaptığı için kale ve filin toplam gücünden daha kuvvetlidir. Kale ile fil ikisi 5, 3 puan daha 8 ederken vezire 9 puan diyorlar. Her iki görevi kendinde topladığı için ekstra bir puan fazlayı hak ediyor ve o yüzden vezirin puanına 9 diyoruz arkadaşlar. Görelim bakalım vezirin gücünü. Gördüğümüz gibi tahtanın neredeyse tamamına hükmeden bir taş. Yani kale gibi düz giderken aynı zamanda fil gibi çapraz giden bir taş olduğu için vezir satrançta çok çok güçlü bir taştır değerli arkadaşlar. Hareket alanı en geniş ve en güçlü taş olduğu için oyunda veziri kullanırken çok daha dikkat etmemiz lazım. Gelelim vezirin değişik karelerdeki konumunu görmeye. Evet, vezirimiz buradayken gördüğümüz gibi hem düz hem çapraz gidebildiği kareleri görüyoruz. Burada da vezir gibi güçlü bir taşı yine kendi rengindeki piyonu gördüğümüz gibi durdurabiliyor. Hiçbir taş kendi rengini ne yiyebilir ne üzerinden atlayabilir sevgili arkadaşlar. Burada da beyaz vezir siyah taşları yiyebildiğini görüyoruz. İsterse düz de yiyebiliyor, isterse çapraz da yiyebiliyor sevgili arkadaşlar. Bu örnekte de vezirin hem düz yiyebilme özelliğini görüyoruz hem de çapraz yiyebilme özelliğini görüyoruz. Yalnız yeme sırasını hani başta dersimizde puan değerlerini anlatırken puan değerleri çok önemli. Şimdi hamle sırası beyazdaysa önce kaleyi mi yememiz lazım yoksa fili mi? Kalenin puanını anlatırken 5 puan dediğimizi hatırlıyoruz. Fil de 3 puandı. 5 3'ten büyük olduğu için öncelikle vezirin kaleyi yemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Alışveriş çok önemli gençler. Evet, devam ediyoruz.
Burada da vezirin hem düz hem çapraz yiyebilme özelliğini görelim. Şimdi bakalım burada düz ve çapraz yiyebildiği taşlara. Düz bunu yiyebiliyor. Düz başka yiyebileceği taş var mı? Yok ama çapraz bunu yiyebiliyor. Bir daha kontrol ediyoruz. Düz bunu yiyebiliyor. Evet, düz yine buraya gelebiliyor. Buradan düz bunu yiyebiliyor. Sonra düz bunu yiyebiliyor veya çapraz yemek istesek bu şekilde de yiyebiliriz. Ve en son bunu düz yediğimizde vezirin de hareketini görüyoruz. Şimdi gelelim vezirin de nasıl bir taş olduğunu hep birlikte tekrar edelim. Bir tane beyaz vezir var değerli arkadaşlar. Bir tane de siyah vezir var. İlk yatayda yer alır vezirde. Önünde taş olmadığı sürece kale gibi düz, fil gibi çapraz istediği kadar gidebilir. İleri ve geri gidebilir. L biçiminde gidemez. L satrançta atın gidebileceği bir özellik. Birazdan onu da göreceğiz. Vezir at gibi gidemiyor değerli arkadaşlar. At gibi de taş yiyemiyor. Atlama yeteneği de yok. Taşların üzerinden atlayabilen tek taş attır. Bir sonraki konumuzda onu göreceğimiz için yeri gelmişken onu da söylemek istedim. Vezirin taş yeme özelliği, önüne çıkan rakip taşları düz de yiyebiliyor, çapraz da yiyebiliyor. Puanı da sevgili arkadaşlar 9 puandır. Kale 5 puandı, fil 3 puan ve vezir de 9 puan. Şu ana kadar gördüğümüz en güçlü taş vezir de 9 puan. Şimdi gelelim bir başka taşımızı öğrenmeye. Evet, bu dersteki konumuz da at sevgili arkadaşlar. Atlar ekranda da gördüğünüz gibi at başlarına benzeyen taşlar at ismini alır. İki tane beyaz, iki tane de siyah at var. Oyuna kalenin yanında başlarlar. Atlar L harfine benzer şekilde hareket ederler. Hem kendi hem de rakibinin taşların üzerinden atlayarak taşların üzerinden atlama yeteneğine sahip olan tek taşlardır. Peki atlar nasıl taş alır? Hareketini bitirdiği karede taş varsa taşı alır. Şimdi bakalım atın nasıl gittiğini gösteren örnekteki resimle anlatmaya çalışalım. At değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adım düz, bir adım çapraz giderek hareketini tamamlayabiliyor. Veya bir adım çapraz, bir adım düz özelliğiyle de aynı hareketi yapabiliyor. Veya biz kısaca L harfini gördüğümüz şekilde, bakın ekrandaki gördüğümüz gibi L harfini de çizdiğini söyleyebiliriz. Evet, atı biz bu şekilde üç değişik şekilde tanımlayabilirken Çok daha küçük yaş grubu çocuklarına benim anlattığım bir şekli de size söyleyeyim. Atlar dıgıdık dıgıdık sesini çıkardığı için ben küçük yaştaki çocuklara daha sevdirmek amaçlı şu şekilde tarif ediyorum. Dıgıdık dıgıdık dön dıgıdık diye hareketini tamamlıyor. Hem atın sesini çıkartarak hareketini öğrenen çocuklarla bu taşı çok kolaylıkla öğrenebildiklerini görüyoruz değerli arkadaşlar. Hep birlikte devam edelim. Evet, atımız merkezdeyken gidebildiği kareleri görüyoruz. Merkezdeki bir atın hareketini tamamlarken ekrandaki kırmızı dairelerle 8 tane değişik yere gidebildiğini görüyoruz. Az önceki öğrendiğimiz bilgilerle bir bunu tekrarlayalım. Bir adım düz, bir adım çapraz. Gördüğümüz gibi hareketimizi tamamladık. Bir adım çapraz, bir adım düz. Aynı şekilde bakın L harfi ve dıgıdık dıgıdık dön dıgıdıkla atın nasıl gittiğini pekiştirdikten sonra sıradaki örneğe geçtik. Yine farklı bir yerdeki atın merkezde gidebildiği yeri görüyoruz değerli arkadaşlar. Kenardaki bir atın gidiş yönü. Evet, merkezdeki bir atın gidebildiği yerleri kırmızıyla boyadığını görüyoruz. Bu diğer taşların üzerinden atlayabildiğini görüyoruz. Taşların üzerinden atlayabilen tek taştır. Burada da oyunun başında beyaz atın gidebildiği kareleri göstermiş. Bakın kendi taşların üzerinden atlayıp hareketini tamamlayabiliyor. Oyunun başında ne kale piyonlar önündeyken hareket edebiliyor, ne fil, ne vezir, ne şah. Sadece taşların üzerinden atlama yeteneği olan taş at olduğu için bakın at hamlesini yaparken kendi taşın üzerinden gidebiliyor. Yalnızca gittiği yerde kendi taşı olmayacak. Rakip taş olsa gittiği karede o taşı da yiyebilir. Onları da göreceğiz. Evet, burada beyaz atın gördüğünüz gibi kendi taşları ve rakip taşın üzerinden atlayıp hamlesini tamamladığını görüyoruz yeşil renkteki karelerle. Burada da beyaz atın siyah taşları yiyebildiğini görüyoruz. Her hamlesinde bir taş yiyebiliyor. Burada da değerli arkadaşlar atla siyah veziri nasıl yiyebileceğimizi görüyoruz. At hareketini tamamlarken geldiği yere siyah veziri yiyebiliyor. Evet, at bakın burada hareketini tamamlarken at piyonu yiyebiliyor. Atın puanını da söyleyecek olursam değerli arkadaşlar, at da 3 puan. Atla fil eşit puanda bir taş. Her ikisinin de farklı özellikleri olmasına rağmen oyundaki güç dengesi birbirine çok yakın olduğu için ikisinin de puanı 3 diye söyleniyor değerli arkadaşlar. Şimdi Burada bu ekranda da atın kendi filini yiyemediğini, yalnız siyah fili yiyebildiğini gösteren bir örnek bu. Burada da atların birbirini bakın yiyemediği, birbirini desteklediğini görüyoruz. Ve bu örnekte de atla nasıl taş alabiliriz, hangisini alabiliriz hep birlikte bakalım. Atın ilk başta yiyebileceği taşlara bakalım. Bunu yiyebilir değerli arkadaşlar, bunu yiyebiliyor, bunu yiyebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi atın hareketini tamamlarken nasıl taş yediğini de gördükten sonra, evet, bir atla ilgili bir bilgi de daha verelim. Siyah karede duran bir at bir sonraki hareketinde beyaz kareye gelir. Beyaz karede duran bir at da bir sonraki hareketinde siyah kareye gelir. Evet sevgili arkadaşlar, atı da bitirdikten sonra gelelim bir sonraki taşımız şaha değerli arkadaşlar. Şah satranç taşlarının içindeki en değerli taştır. Şahın gidecek yeri kalmadığı durumda mat veya alındığında oyun biter. Şah nasıl hareket eder onu görelim. Şah her yöne tek bir kare gider. Görelim şimdi örneklerle. Evet değerli arkadaşlar, bakın şahın çaprazında, yatayında, dikeyinde tek bir karede gittiğini görüyoruz. Buradaki örnekte de şah korumalı hiçbir taşı alamadığını görüyoruz. Ve bakın kale buradayken bu iki kale birbirini koruyor. Çünkü kaleler düz gider demiştik. Şah kalenin hareket ettiği karelere gelemiyor. Bakın normalde şah yanındaki kareye gidebilirken şah bu örnekte buraya gelemiyor. Çünkü bu kareyi siyah kale kontrol ediyor. Aynı şekilde bu kareye veya bu kareye de gelemiyor. Siyah kalenin ateş ettiği yerlere gidemediği için bu örnekte şahın gidebildiği tek yer görüyoruz. Şah tek bir adım giderken şimdi bir son örnekte de şahlar da birbirine bir adım kadar yaklaşabiliyor değerli arkadaşlar. Beyaz şahın ve siyah şahın gidebildiği yerleri görüyoruz. Bakın beyaz şah buraya gelebiliyor, buraya gelebiliyor ama buraya gelemiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bunu ayrıntılı görelim. Evet, bu ekranda, bu resimdeki gördüğümüz özelliklerine göre şahın sağa, sola, yukarı, aşağı, çapraz her tarafa bir kare gittiğini görüyoruz. Bu örnekte de iki şahın bakın olduğu yerinde tahtanın dışına çıkamadığı için etraflarındaki tek karelere gidebildiğini görüyoruz. Evet, bu örnekte de farklı yerdeki bir şahın gittiği yerleri yeşil renkle boyadığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Aynı şekilde Şimdi kendi rengindeki taşın da hareket alanını kısıtladığını söyleyebiliyoruz şah içinde. Aynı şekilde siyahların da şahının gidebildiği yerler çarpı işaretiyle gösteriliyor. Burada da beyaz şahın siyah piyonu bir adımın yakındaki piyonu nasıl yiyebildiğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bu örnekte şahın aslında ne kadar güçsüz olduğunu da söyleyebiliriz. Şah kale burada olmasaydı değerli arkadaşlar etrafındaki her kareye bir adım gidebilirken kalenin hareket ettiği, kontrol ettiği kareleri gördüğünüz gibi çarpı işaretiyle engellemişiz. Çünkü şah buraya gidince kale tarafından yenilebileceği için şah hiçbir zaman tehdit altına giremeyen bir taştır değerli arkadaşlar. Evet, burada da şahın filin hareket ettiği karelere gidemediğini görüyoruz. Fil çapraz ateş ettiği için şah burada normalde gidebileceği bir yer olmasına rağmen filin koruduğu için, fil oraları koruduğu için gidemiyor. Bu örnekte de şahların birbirine bir kareden fazla yaklaşamayacağını görüyoruz. Ve bu son örneğimizde de değerli arkadaşlar kale, fil ve şahtan dolayı beyaz şahın hareket etmek zorunda kaldığında gidebileceği tek kare bu kare olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Şahın hareketini de gördükten sonra şahın puan değerini söyleyelim. Şah arkadaşlar çok önemli bir taş olduğu için puan değeriyle biçilmemiş ve şaha sonsuz puan değeri veriliyor. Neden mi? Çünkü şah oyunda gidince şahmat terimi aklımıza gelsin. Oyundaki en önemli taş şahtır değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim son taşımız piyona. Piyonu da öğrendikten sonra biz artık satranç öğrenmeye hazırız. Piyon sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi beyazları yeşil renkle renklendirmişiz. Siyahları da sarı renkle renklendirmişiz. Beyaz piyonlar ikinci yatayda yer alır. Siyah piyonlar da yedinci yatayda yer alırlar. Piyonların hareketini anlatmaya geçmeden önce piyonlar oyundaki değeri en düşük taşlardır. Değeri düşük olsa da piyon terfisi denilen bir kavram var. Onu da piyonu anlattıktan sonra size anlatacağız değerli arkadaşlar. Bir piyon oyunda vezire de dönüşebiliyor. Nasıl dönüştüğünü de örneklerle göreceğiz. Şimdi bakalım piyonlar nasıl gidiyor? Evet, beyaz piyonlar başlangıç karesindeyken bakın gördüğünüz gibi isterse bir kare isterse iki kare gittiğini görüyoruz. Aynı şekilde diğer piyonlar da öyle. Ama başlangıç karesindeyken bu kuralımız geçerli değerli arkadaşlar. Bakın şimdi bu piyon A'daki piyonla H'taki piyon başlangıç karesinde. İsterse bir adım sürebiliyor, bakın görüyoruz. İsterse de iki adım sürebiliyor. Ama başlangıç evinden çıkan bir piyon bakın dördüncü yataya gelmiş. Bu piyon artık sadece birer birer gider.
Piyonlar başlangıç evindeyken isterse bir, isterse iki adım gidebilirken başlangıç evinden çıkan bir piyon artık bir adım düz gidebiliyor. Evet, burada da piyonların düz bir adım gidebildiğini görüyoruz. Burada ise bakın isterse bir, isterse iki adım gittiğini görüyoruz. Burada da seçenekleri tamamıyla göstermiş. Bu piyon 1 ve 2 de gidebilirken bu sadece 1 gidebiliyor. Çünkü başlangıç karesinde değil. Burada da başlangıç karesinden çıkan bir piyonun daha sonrasında bir adım gidebildiğini gösteren bir örnek. Piyonlar nasıl hareketsiz kalır? Ona da bir örnek değerli arkadaşlar. Piyonlar düz giderken bakın düz yemiyor piyonlar. Birazdan piyonların nasıl yediğini göreceğiz. Piyonlar yanı başındaki çapraz taşları yerler. Bu piyon bakın düz hareket edemiyor çünkü önündeki beyaz fil engelliyor. Bu piyon da aynı şekilde siyah piyonu yiyemiyor, düz de hareket edemiyor. O yüzden bu piyon da hareket edemez durumdadır. Aynı şekilde bu beyaz piyon da hareket edemiyor. Evet, bu piyonlar sıkışmış durumdadır. İkisi de düz gittiği için ve çapraz yeme özellikleri olduğu için burada ikisi de sıkışmış durumdadır. Şimdi piyonlar nasıl taş alır ona gelelim arkadaşlar. Piyonlar düz gider ama çapraz taş alır. Burada çarpı işaretiyle bu beyaz piyonun çaprazında herhangi farklı bir renkteki taş olsaydı beyaz piyon bunu yiyebilirdi. Aynı şekilde bunu. Burada da siyahlar için örnek, burada farklı renkteki bir taş olsaydı bunu yiyebilirdi. Burada da siyahın yiyebileceği yerleri görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, burada da piyonun atı ve kaleyi bir hamlede yediğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Aynı şekilde beyaz piyonun hem sağdaki hem de soldaki piyonu yiyebildiğini, isterse bir adım da düz gidebildiğini görüyoruz. Evet, satrançta yeme zorunluluğu olmadığı için arkadaşlar işinize nasıl geliyorsa en iyisini o şekilde yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam etmek üzere. İyi günler.